Hepinize merhaba arkadaşlar. Google sürekli olarak duruyor hatası ve çözümünü işleyeceğiz bu konumuzda. Ayarlara geliyoruz hemen uzatmadan. Nerede ayarlar bakalım. Burada Google uygulamasını bulacağız. 3 tane çözümden bahsedeceğim size. Şey olmayabilir, garanti olmayabilir ama garanti de olabilir. Uygulamalara geldikten sonra arkadaşlar burada sistem uygulamaları, uygulamaları yönet gibi şeyler oluyor. Sistem uygulamalarında Google varsa Google'ı bulun. Yoksa dönün uygulamaları yönete gelin. Bu Xiaomi bu arada benim telefonum. Görmüş olduğunuz gibi bir sürü uygulama var. Görüyorsunuz. Bir sürü uygulama var. İzinlere gelelim. Şuradan uygulama bilgilerine gireceğim. Pardon. Uygulamaları yönet. Tüm uygulamaları göster. Varsayılan uygulamalar, uygulama tercihlerini sıfırla var. Uygulama tercihlerini sıfırladıktan sonra arkadaşlar ses gelmiyorsa telefondan ve benzeri işlemlerden bu tarz hatalar alıyorsanız düzelme imkanı var. Bu işlem belirtilen uygulama tercihlerini sıfırlayacak. Devre dışı bırakılan uygulamalar, devre dışı bırakılan uygulama bildirimleri, varsayılan uygulamalar, uygulamalar için arka plan veri kısıtlamaları, herhangi bir uygulama verisi kaybetmezsiniz. Uygulama sıfırla diyoruz. O ön çerezleri yok ediyor muhtemelen. Çift uygulama varsa çift uygulamaları kaldırabilirsiniz. Bakıyoruz. Google ile ilgili olduğu için Google'da Google Play şeyi de yapabiliriz. Şöyle yapıyorum ben genelde. İkinci yöntemi de göstereyim. Uygulama kilidi değil de uygulamaları yönetti arkadaşlar. Mesela Google Play benim açılmıyordu. Google bütün sistemleri bazen devre dışı bırakmıyor. Bazen güncellemeden sonra Chrome mesela bak. Chrome. Şimdi buraya geldiniz ya. Ne demiş? Depolama 1 GB demiş. Şimdi verileri temizle dediğimde ön belleği temizlediği zaman çerezleri temizliyor. Bakın 482 MB. Güncellemeleri kaldır dediğinizde güncellemeleri kaldırıyor. Şimdi Chrome'la sorun yaşıyorsan böyle yapacaksın. Güncellemeleri kaldır diyeceksin. O zaten otomatik güncelleyecek bir kablosuza erişince. Şimdi ikinci mesela nerede sorun yaşıyorum ben? Diyelim Gmail'de yaşıyorum sorunu. Aynı şekil verileri temizle, güncellemeleri kaldır yapacaksınız. Diyelim ki Google Play Games'te veya Google Play Store'da sorun yaşıyorum. Güncellemeleri kaldır, verileri temizleme var. Verileri temizle dedikten sonra tüm verileri temizle, ön belleği temizle çıkıyor. Tüm verileri temizle diyorum. Tekrar giriş yapacaksınız Google'a.
Güncellemeleri kaldır dediğinizde de aynı şekil. Tekrar güncelleme yapar. Tekrar siz bu sorunu halletmiş olursunuz. Bu bütün telefonlardaki sıkıntıyı, sorunu kaldırır. Verileri temizle. Tüm verileri temizle. Haritalarda mesela. Bak 500 küsür megabayt 175 megabayta düştü. Mesela bakalım tek tek böyle uygulamaları, mesela Mi tarayıcı. Ben Mi tarayıcıda da verileri temizlenmesini istiyorum. Ne oldu? Yer kazandım. 250 megabayt kadar yer kazandım. Güncellemeleri kaldır dediğinizde güncellemede hata varsa kaldırdığınız için bir daha güncelleme yapıyorsunuz. Onu da nasıl yapıyorsunuz? Mesela biz nerede güncellemeleri kaldırdık? Bir tane göstereyim. Nerede kaldırdık? Bakayım, bir tane telefon şeyi bulayım da güncellemeyi kaldırayım. Mesela Google Chrome'da güncellemeleri kaldır dedim. Bak. Tüm güncellemeleri kaldırıyor. Başarıyla kaldırdık güncellemeleri. 38 megabayta düştü. Şimdi ne oldu? Bunu nasıl güncelleyeceksin? Var mı bir fikrin? Buraya geleceğiz. Bakın burada tüm uygulamaları göster var. Ayarlar var. Güncellemeleri bildir var. Şimdi burada bir de şeyi kaldıralım. Google Play Store'un güncellemesini kaldırayım. Verileri temizle. Tüm verileri temizle. Tamam. Güncellemeleri kaldırdık. Onu da kaldırdık. Başarıyla kaldırdık güncellemeleri de. Google Play Store geliyoruz. Uygulama ön izlemelerini bulanıklaştır. Tam ekran modu diyor. Evet. Uygulama sürümü gördüğünüz gibi kendisi zaten onu şuradan uygulama işte güncellemeleri vesaireleri diyecek. Ama siz gelip ayarlardan da yapabilirsiniz. Bakın burada sistem uygulama güncelleyici var mesela. Bakalım çıkacak mı? Güncelle diyelim. Buna güncelle diyelim. Buradan çıkmadı mesela. Buradan bakalım ayarlara. Güncelleme bildirimlerini göster. Otomatik güncellemeler. Otomatik güncelliyor. Bu şekilde güncelleyecektir zaten ya. Telefonu bir kere açıp kapayın arkadaşlar. Güvenlik durumu. Ekran, duvar, tema, özel, Google. Şimdi buraya her şeyi yaptınız olmadı ya. Burada Google hesabı var bakın. Her şeyi yaptınız olmadı değil mi? Buraya gelip Şöyle yapalım. Buraya tıklayıp buradaki hesabı şimdi girmek istemiyorum. Buradaki hesabı yedekle dedikten sonra bunu kaldırıp kurulum ve geri yükleme yapabilirsiniz. Yani şöyle iş profilinizi oluşturun. Kişileri geri yükleyin. Etrafınızdaki cihazları ayarlama var ya. Burada bu şekilde yapabilirsiniz ama buraya kadar geleceğini zannetmiyorum. Diyelim ki hepsini yaptım ben. Bir kere hepsini yaptım. Samsung J7 Prime vardı. Hepsini yaptım. Hiçbir çözüm bulamadım arkadaşlar. Yani yaptım, aradım. O zaman ne yapacağız? Mesela bunların hepsini yaptınız. Hiçbir şey işe yaramadı. Fabrika ayarlarına geri dönüyorsunuz arkadaşlar. Yani telefonu sıfırlıyorsunuz. Ben hepsini yaptım ama hiçbir şekilde bir olay meydana gelmedi. Gene aynı hatalar devam ediyor. Fabrika ayarlarına bütün o yedekleyip ürünleri aldıktan sonra, bütün her şeyi yaptıktan sonra kesin çözüm %99.9.999. Çözüm fabrika ayarlarına sıfırlaya geliyorsun. Ondan sonra tüm verileri sil diyorsun. Tekrardan senin Android kaçsa sürümünü kuruyor, onu kuruyor. Ama telefonun eğer başka yurt dışından kayıtlıysa bunu yapmanızı tavsiye etmiyorum. Neden? Yurt dışından kayıtlı telefonlarda kesinlikle ve kesinlikle güncelleme yaptıktan sonra fabrika ayarlarına geri döndükten sonra Türkiye'de telefonu kullanamazsınız. Onlar yazılım attığı için güncellemeleri de kesinlikle istemiyor zaten. Bunu da ek bilgi olarak vereceğim. Burada yedekleyebilirsiniz ama ben kesin çözüme eski cihazlardan bakın bahsediyorum. Yeni cihazlardan bahsetmiyorum. Tüm verileri sil, bu cihazı sıfırla ile karşılaştım. Fabrika ayarlarına geri dönmeden benim işim hallolmadı arkadaş. Bazı modellerde, Allah'tan o modellerden yok. Bakın şu anda Google Play Store uygulama yükleyerek kurulumu tamamlayın diyor gördüğünüz gibi. Hemen ne yaptı? Uygulamayı şak şak yükledi. Diğer uygulamaları inceleyin diyor. TikTok'u da dahil edelim buna ya. TikTok da dahil. Bu dahil olmasın ya. Bu ne ya? Neyse tamam diyelim. Bu şekilde indiriyor arkadaşlar. Zaten hemen size soruyor ama kesin çözüm kesinlikle ve kesinlikle hiçbir işe yaramadıysa, hiç kimsenin çözümü çare olmadıysa fabrika ayarlarını sıfırla. Bu kadar basit. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Allah'a emanet olun. İyi günler diliyorum size.